Merhaba sevgili çocuklar, hepiniz BAP Hoca'nın dersine ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir konu işleyeceğiz. İsmi geometrik şekiller. Şimdi güzel bir alt zeminle sizleri karşılamak istedim. Bu arada kimler balon sever? Valla ben çok severim. Hatta oynamasına da bayılırım. Evde tablet, telefonla oynamak yerine güzelce balonlarımızı şişirip atışlar yaparak stres atabilirsiniz çocuklar, şiddetle tavsiye ederim. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Bu arada böyle bir etkinlik fikri vererek dersi açmak istedim. Şimdi Allah Allah, acaba bu noktaları BAP Hoca neden koymuş? Çocuklar var mı fikriniz? Ekran başından şöyle yapın bakalım birer yorum. Evet, duyuyorum hepinizi. Kimisi dedi ki vallahi noktaları herhalde canı sıkıldı koydu BAP Hoca. Evet, doğru. Kimisi de dedi ki ya öğretmenim birleştirebiliriz, harikasınız. Peki hadi birleştirelim mi? Bakalım karşımıza neler çıkacak. Şimdi çocuklar biliyorsunuz bunları Türkçe dersinde gördünüz. Bunlar birer nedir? Noktadır. Harika. Peki ben şu noktaları şöyle birleştirsem. Allah Allah, çizgiler böyle belirmeye başladı. Gördünüz mü? Bakın işte ne güzel oldu. Peki acaba bu ne ki? Bir değişik bir şekle benziyor. Daha önce bu şekilde hiç karşılaştınız mı çocuklar? Şöyle bir günlük hayatı gözünüzün önüne getirin. Evinizdeki eşyaları getirin. Üçgene de kimler benzer ki? Benim aklıma sadece üçgen peynir geliyor. Yani en çok karşımıza o çıktığı için. Değil mi? Bakın ne diyoruz? Üçgen peynir diyoruz. Harika. İşte çocuklar bu şeklimizin adı üçgen olur. Tanıştırayım. Neden? 1, 2, 3 tane kenarı olduğu için. Peki öğretmenim bunun kenar olduğunu biz nereden bileceğiz diyenler için. Şimdi çocuklar benim aslında bu koymuş olduğum noktalara biz köşe diyoruz, tamam mı? Bunun adı köşe. Hem köşe hem nokta. İki tane köşeyi birleştirdiğiniz zaman, düz bir çizgiyle birleştirdiğiniz zaman ortaya da çıkan ifadeye kenar diyoruz. Bunun adı köşe, <clears throat> bunun adı kenar. Anlaştık mı? İşte 1, 2, 3 tane kenarı olduğu için adı üçgen oldu. Peki yan tarafa bakalım. Kaç tane nokta görüyorsunuz? 4 tane. Nokta demek köşe demekti. Demek ki 4 köşeli bir şekil olacak sanki, değil mi? Hadi bunları bir birleştirelim. Bakın Şeklimiz ortaya çıktı. İşte bunun adı çocuklar karedir. Bugün hem etkinlik yapıyoruz hem de şekillerle tanışıyoruz. Hemen yandaki şekle geldim. 4 tane nokta var. Yani 4 köşeli bir şekil. Yine bunları birleştirdik. Bakın 4 kenarlı bir şekil çıktı. Bunun da adı dikdörtgen olacak. Şimdi merak etmeyin, bunların her birisini sizlere ayrı ayrı anlatacağım. Hani böyle bir ne bileyim oyunlu anlatmak, bir giriş yapmak istedim. Hadi bakalım devam edelim. Kare ile dikdörtgenin arasında nasıl farklar var? Bunları güzelce işleyelim. Şimdi gelsin bakalım bir kare. Mavi mavi. Çok tatlı değil mi çocuklar ya? Bakın görüyorsunuz değil mi? <clears throat> Şimdi bunlarla o kadar çok oyunlar oynanabilir ki bilmiyorum hiç Tangram diye bir oyun adı duydunuz mu? Bakın yine BAP Hoca'dan size efsane bir etkinlik daha. Duymayanlar Tangram'ı kendiniz, yani daha doğrusu sizler değil, anne baba abla abileriniz evde bu gibi evalarla, kartonlarla keserek hazırlayabilir. Tangram, kare, üçgen, ne bileyim dikdörtgen, çember, daire, bunlarla böyle üst üste yan yana koyarak şekiller ortaya çıkarma oyunudur ve gerçekten de süper bir oyundur. Benim kızlarım da bizzat hep oynuyorlar. Şimdi çocuklar bu gördüğünüz şekil kare. Karenin az önce çizim yaptığımızda gördüğünüz gibi kaç tane kenarı vardı? 4 tane kenarı vardı. Şimdi ben bunu bırakarak buradaki şeklin üzerinde sizlere tekrar köşeyi bir göstermek istiyorum. Neydi? O size ilk başta yaptığım böyle 4 tane nokta koymuştum. O noktaları birleştirip kareyi elde etmiştik. Çocuklar bu noktalara bizler köşe adını veriyoruz. İki tane köşeyi birleştirdiğiniz zaman oluşan çizgiye kenar adını veriyoruz. Ve bütün geometrik şekillerde hep köşe ile kenar bu şekilde bulunuyor. Bu kadar. O zaman hemen bir bakalım mı? Karenin kaç tane köşesi var? 1, 2, 3, 4. Harika. Kaç tane kenarı var? Yeşilleri sayıyorsunuz. 1, 2, 3, 4 tane kenarı var. Ve karenin efsane ve en büyük özelliği bütün kenarlarının birbirine eşit olmasıdır. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Hadi bakalım kareye elveda.
<clears throat> Sırada kim var? Dikdörtgenimiz var. Gelsin bakalım dikdörtgenimiz. Birazcık minnoş ama tatlı. Çocuklar başlayalım mı? Şimdi kareye ne yaptık? Hallettik. Sıra geldi dikdörtgene. Peki dikdörtgende kaç tane nokta koymuştuk hatırlıyor musunuz? İlk başta 4'tü değil mi? 1, 2, 3, 4. Bunun adı köşe. Dikdörtgenin 4 tane köşesi vardır. Peki bizler 2 tane köşeyi birleştirince kim oluşuyordu? Kenar oluşuyordu. O zaman dikdörtgende de 1, 2, 3, 4 tane kenar nedir? Vardır. Çocuklar kenar dediğimiz şu, bakın şunu görüyorsunuz değil mi? İşte bunlar kenarlar oluyor. Peki dört kenarı var. Dikdörtgende dikkatinizi bir şey çekti mi? Kenarlar birbirlerine eşit değildir. Dikdörtgende eşit değil ama karede eşittir çocuklar. Dikdörtgenle karenin en büyük farkı budur. İkisinin dört köşesi evet var, dört kenarı evet var. Fakat farklı özelliği karede kenarlar eşit, dikdörtgende eşit değil. Anlaştık mı? Peki dikdörtgende dikkatinizi bir şey çekti mi? Şimdi karşılıklı kenarlar birbirlerine eşittir. Yani bakın şu kenarla şu kenar birbirine eşittir. Aynı şekilde bu kenarla da bu kenar birbirine eşittir. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Dikdörtgende biz bazen uzun kenar, kısa kenar kelimelerini kullanabiliriz, tamam mı? Zaten çok eğlenceli. Yani bu daha küçük olduğu için bakın buraya da yazmış Bap Hoca. Bakın daha kısa. O yüzden bu kenarların adı kısa kenar. Burası daha uzun olduğu için bu kenarların adı da uzun kenar oluyor. O zaman dikdörtgene şöyle bir şey daha eklesek yanlış olur mu? İki uzun, iki kısa kenarı vardır. Tamam mı? Hadi bakalım dikdörtgene de elveda dedik ve sırada kim var? Üçgenimiz var. Şimdi Bap Hoca dersin başında kaç tane nokta koymuştu? 3 tane nokta koymuştu. Ya bunun adı neydi? Köşe. O zaman üçgenimizin kaç köşesi var? 3 tane köşesi var. Kaç kenarı var? 3 kenarı var. Hemen şeklimizde yine gösterelim.
Bakın şurası 1, şurası 2, şöyle 3, 3 kenarı vardır. Peki çocuklar, şimdi üçgenler biraz daha böyle modeli, tipi değişen şekillerdir. Karenin değişmez, büyür küçülür. Dikdörtgenin de değişmez, büyür küçülür. Fakat üçgen bazen mesela şöyle olabilir. Bakın, gördünüz mü? Bazen böyle çok ama çok yaygın bir üçgen olabilir. Bazen şöyle hafif kayık gibi görünür, kaymıştır tipi. Bunlar nedir? Birer üçgendir. Yani farklı farklı tipte, modelde üçgenlerle karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden de üçgende ben kenarı eşittir ya da farklıdır diyemem çocuklar. Bu püf noktasını unutmayın. Kenarları bazen eşit de olabilir, farklı da olabilir. Tamam mı canlarım? Üçgene de elveda dedikten sonra sıradaki geometrik şeklimize geçelim. Evet, gördük mü? Çember. Gelsin mi çember? Ama bir şey söyleyeceğim. Çemberi yaparken çok zorlandım. Evet, birazcık minnak oldu. Tatlı ve sempatik oldu. Olsun. Şimdi çocuklar fark ettiniz mi? Çemberde ben düz bir çizgi çizmedim. O yüzden köşesi yoktur. Kenarı yoktur ve içi boştur. Peki çembere neler örnek verebiliriz? Bence simit çok güzel bir örnek. Yüzük, annelerimiz babalarımız alyans takıyorlar. Çok güzel bir örnek. Bakın bir bant görüyorsunuz, içi boş, çok güzel bir örnek. İşte bunlar çember adını alıyor. Şimdi ben ufacık bir detay vermek istiyorum izninizle. Vallahi bu geldi, çemberi dövdü yani, değil mi? Ne kadar iri. Şimdi dikkat çekmesi için de birazcık daireyi iri yaptım. Şimdi çocuklar aradaki farkı gördük değil mi? Birisinin içi dop dolu, birisinin içi bomboş. İşte kafanız karışıyorsa artık karışmasın. Çember bu, yani içi boş olan, içi dolu olan şekle de daire adını veriyoruz. İkisinin farkı canlarım benim bu. Tamam. Çemberli daireye de elveda dedik ve örnekle devam ediyoruz. Aşağıdaki geometrik şekillerin isimlerini altlarına yazalım. Bunu birlikte yapacağız, tamam mı? Oyun gibi eğlenceli bir şekilde. Siz ekran başında söyleyeceksiniz, ben yazacağım. Hadi başlayalım. Bu geometrik şeklin adı nedir?
Çok güzel. Üçgen, harika. Bunun adı mavinin süper kare. Öyle mız mız durmuyoruz. Bağıra bağıra cevap veriyoruz. Tamam mı? Hepinizi görüyorum. Yatarak izlemek yok. Oturun bakalım şöyle bir. Hadi bakalım. Kırmızının adı değil mi? Daire. Şaka yaptım, şaka. Çember. Süper. Peki bu yeşilin adı nedir? Değil mi çocuklar? Çimen olur. Evet. Ya dikdörtgen tabii ki. Peki hemen alttaki pembemizin adını alalım. Bu da dikdörtgendir. Süpersiniz. Peki bu yeşilin adı? Harika. Çember. Peki bu mor geometrik şeklimizin adı? Yanlış söylediniz. Tipi kaymış üçgen diyeceksiniz. Şaka şaka. Evet, bunun da adı çocuklar üçgen olur. Peki bu turuncunun adı? Süper kare olur. Bakın ne kadar eğlenceli değil mi? Wow, şimdi en önemli soruya geldik. Çocuklar bu sorularda birazcık düşebilirsiniz. Birlikte aşağıdaki bilgilerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazacağız. Hadi başlayalım. Çemberin üç köşesi vardır. Allah Allah, çemberin köşesi var mıydı çocuklar? Bakın bakalım. Değil mi? Yoktu ki. O zaman çemberin üç köşesi vardır. Yanlış. Dikdörtgenin tüm kenarları eşittir. Doğru değil mi çocuklar? İşte dikdörtgen bütün kenarları birbirine eşit ama yine BAP Hoca şaka yaptı. Tabii ki sizler doğru söylediniz. Dikdörtgenin tüm kenarları eşittir. Yanlış. Çünkü bütün kenarları eşit değil. Peki karenin dört köşesi vardır. Bakalım, değil mi? Doğru. Karenin 1, 2, 3, 4 köşesi vardır. Peki üçgenin 3 kenarı ve 3 köşesi vardır. Doğru mu yanlış mı? Süpersiniz. Evet, doğru. Çünkü 1, 2, 3 köşesi var. 1, 2, 3 de kenarı vardır. Peki karenin tüm kenarları eşittir. Doğru mu yanlış mı? Harikasınız. Doğru. 1, 2, 3, 4 kenarı var ve bunlar birbirine eşittir. Peki son maddemiz kare ve dikdörtgen birer dörtgendir. Bu birazcık farklı bir madde çocuklar. Bir durduk değil mi burada? Şimdi BAP Hoca'dan size hemen şöyle güzel bir basit bir püf noktası geliyor. Çocuklar Gen hecesi, tamam mı? Geometrik şekillerimiz kaç kenarlı ise kenar sayısının sonuna eklenir ve o geometrik şeklin adı çıkar. Yani şunu demek istiyorum. Bu ne? Kaç kenarlı? 3. Sonuna gen ekledik. Adı üçgen oldu. Mesela bu dört kenarlı, bu dört kenarlı, bu dört kenarlı. O zaman bunların her birisi 4. Geni ekledik. Dörtgen adını aldı. Böyle bir bilgi paylaşmak istedim sizlere. Zor bir şeyi yok. Kaç kenarlı ise hemen sonuna gen hecesini getiriyoruz. O zaman kare ve dikdörtgen birer dörtgendir. Doğru olur canlarım. Bakalım sırada nasıl bir etkinlik bizi bekliyor. Süper bir soru modeli yine geldi. Yukarıdaki şekilde işaretli yer şeklin neresidir? Kenar, yüz, köşe. Söyleyin bakalım. Harika. Bunun adı köşeydi. O zaman cevabımız C şıkkı. Yeşil örneğimize geçelim. Yukarıdaki şekilde işaretli yer şeklin neresidir? Köşe, kenar, yüz. Burayı soruyor. Söyleyin bakalım. Harikasınız. Kenarıdır çocuklar. Süpersiniz ya. Aman Allah'ım. Vallahi bu şekli çizmek benim için gerçekten <laughs> bayağı zor oldu. Ben çizdim. Yani bu geometrik şekilleri kullanarak mantıklı bir görsel yapmaya çalıştım. Bakın size ödev olsun. Siz de ne yapın biliyor musunuz? Bir tane boş kağıdı alın önünüze. İşte kare, dikdörtgen, üçgen, çember, daire kullanarak böyle bir görsel yapmaya çalışın bakalım. Bana da yorumlarda yazarsınız, tamam mı? Herkes hangi şekilleri ortaya çıkardı bakalım. Ben bir ev şekli, evin bacası, bacadan çıkan dumanlar ve yanına da şöyle küçük bir çit yapmak mı diyelim, yapmaya çalıştım çocuklar. Aşağıdaki görselde geometrik şekilleri sayıp kutulara yazalım. Aman Allah'ım, çok aşırı dikkat gerektiren bir soru. Yanlış yaparsak affola. Hadi birlikte yapacağız. Dikdörtgenle başlayalım. Çocuklar kaç tane dikdörtgen vardır? Ne yapalım? İçlerine bence siyah kalemimizle tik atalım. Şimdi şuraya baktığınızda dikdörtgen görüyor musunuz? Hayır. Morlar kare, mavi kare, burada üçgen, çember. Şurada bir üçgenimiz var, fark ettiniz mi? Ama bakın şurası bir dikdörtgen. Şekli de bozmak istemiyorum. O zaman şöyle buna tikimizi atalım. 1. Peki Bunlar üçgen. Bakın şu mavileri gördük mü? Bunlar birer dikdörtgendir. Öğretmenim, öğretmenim şuradaki pembeler de birer dikdörtgen değil mi diyenleri buradan tebrik ediyorum. Onlar da birer dikdörtgendir. O zaman sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane dikdörtgen varmış. Geçelim kareye. Hadi buradan başlayalım. Burada kare kaldı mı? Zaten şunlara tik attık. Bir tek üçgenlerimiz kaldı. Unutmayın, burada üçgen var. Peki burada çemberler var. Yok. Ha, bakın evin pencereleri birer kare. 1, 2. Evin kendisi, duvarları da bir karedir. Yani mavi ile çizilen kısım. Kaç tane karemiz varmış? 3 tane. Geldik çemberlere. Bakın evin çatı kısmında bir pencere görüyorsunuz çember şeklinde. Harika, bu bir. Bir de bacadan çıkan dumanlar çember şeklinde. 2, 3, 4, 5. 5 tane de çember kullanmış BAP Hoca. Haydi üçgenlere gelelim. Evin çatısı kahverengi olan şekil hangi geometrik şekil? Evet, üçgen. Burada düşürücü bir şekil yaptım. Bakın işte şurası. Burada da bir küçücük görünmeyen üçgen var. Bunu görmeseydiniz var ya, bu soru yanlış olacaktı. 2. Şunlar çitin üst kısımları da üçgen. 3, 4, 5 tane de çocuklar üçgenimiz varmış. İnşallah dersi beğenmişsinizdir. İzlemeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, bir de beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.